Şunların üçü de aynı kaset. Üçü, üçü de köy baskı kaset. Ses idare eder. Bazı eserler o kadar iyi kaydedilmemiş. Bazıları iyi kaydedilmiş. Şöyle böyle işte. Bunu da böyle yapmışlar. Bunu da böyle yapmışlar. Burada fotoğrafı da. İşte e, bu da Kumlutepe köy baskı kaset. Yalnız artık e, Arap köy baskı kaset mi, Türkiye köy baskı kaset mi onu bilemiyorum. Çünkü şurada şurada sanki Arap kasası, sanki Arap kaseti gibi. Bu da Stüdyo Yalçın. Bu da birinci kaset. Ben insan değil miyim ya da Ayağında Kundura diyebiliriz. Stüdyo Yalçın'ın aynısı. Bu da Stüdyo Yalçın. Yalnız başka bir köy kasetçi basmış bunu. Bu da köy baskı. Yalnız baya güzel kayıtlamışlar. Yalnız eserler tabi toplama eserler. Şuradan buradan alma. Şuralardan buralardan alma. Bir kaset yapmışlar. İbrahim Tatlıses on bir diye. Güner kasetçilik. Güner Stereo. Bu da güzel bir kaset. Kasetçi bunu şöyle yaptı. Bu kaseti sadece uzun havaları yükledi. Burada birçok uzun havası var. Yalnız yazmıyor, bir şey yazmıyor burada. İki keklik. Bunda da arabesk şarkılar yazıyor. Yalnız e, Gelme İstemem kasetin bence aynısı. İşte ama köy kasetleri işte birkaç tane değişik şarkı yüklüyorlar içine. O kadar da iyi görünmüyor yazılar. Çünkü bence fotoğrafı da kopyalamış herhalde, bilmiyorum. Yalnız köy kaseti. İşte bu da köy kaseti. Gelme istemem. Bu da gelme istemem.
Bu da gelmek istemiyor. Bu da Sevdim de Sevilmedim. Yalnız şurada Zümrüt yazıyor. Tabii bence tabii ki Zümrüt değil. Ee, köy kasetçi kapak fotoğrafını kendisine almış. Yani bir kaset yapmış. üç yazmış. Bilmiyorum artık. Zümrüt de var mı böyle? Muhakkak Zümrüt işte. Zümrüt de böyle orijinal var. Bu yalnız sahte bir kaset. Köy kasetçi almış fotoğrafını. Kendisi dolum kaset yapmış. Bu da toplama Avrupa baskı kaset. Yalnız köy kasetçi bunu alıp sattı nasıl? Bilmiyorum. Bu da köy kaseti. A- ayağında kundura. Çok güzel fotoğraf yapmışlar. Ee, bu ayağında kundura Türküoğlu ayağında kunduranın hemen hemen aynısı. Birebir. Yani kasetçi bunu tamamen Türküoğlu'dan almış herhalde. İşte gördüğünüz gibi eserler. Şimdi bu da Stüdyo Yalçın. Bu da süper bir kaset. Bu da Asbab Gecesi. Ee, Kazancı Bedih ile ve birçok daha başka kişilerle sıra gecesi yapmışlar. Şöyle.